Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba.
Oo.
Merhaba.
Svenzi. Uzun bombası.
Tekrar
Yok ya, uzun bombası vardı.
Böylesin yani.
Abi var var var.
Oha, hepsi burada.
geldi. Oo abi kill salın ya.
Da, double door çıktı. Double door çıktı. Abi ondan da asist aldım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Oyuncu muyum lan ben?
Kanka sakin olun ya.
Yo.
Ustayı garantiledi ha Barış.
Yemedi.
Benimkinden akıllandılar.
Tünel var.
Ya abi bu ne lan?
Uf. Akıke.
Bak, Hakkı çıldırdı.
Kim ölmüş bu?
Sahip çıkalım dede.
Barış bak bu bombayı kimseye söyleme.
Al işte bir tane vurayım dedim, onu da vuramadım salak. Kendi base'imde.
Aha.
Kendi base'imde.
Ne base'im Çöp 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 çöp.
Hakkı aç kurt.
Hakkı sal oğlum sal Hakkı sal.
Aç kurt gibi ama.
Oğlum askerden gelmiş gibi oynuyoruz.
Allah rızası için sal.
Hakkı ne yapıyorsun da? Askerden yeni gelmiş.
Aç aç kurt gibi mübarek kalmış ya.
Buradaki aç kurt gibi amına koyayım. Salmıyor lan adam.
Adam oyundan çıktı.
Ha çıktı. Aa. <laughs>
Bu ne oğlum?
Merhaba.
Oraya gidiyorum, bizim adam buraya geliyor.
<laughs>
Ha tünel tünel tünel.
Aman oğlum.
La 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 la.
Tünel tünel. Çok az çok az çok az çok az çok az. B girdi B girdi B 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 B.
Ben ben öldüreceğim. Ben öldüreceğim.
Kaçtı.
Ne diyorsun oğlum?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Ee, her delikanlının bir gelişi var.
Ben vurdum.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Ya oğlum salın lan salın oğlum salın lan.
Ne yapıyorsunuz?
Bir kilim var lan.
Ben de bir tane.
Eee.
Ee,
Descartes iki defa ölmüş. Bot mu ne ya?
<laughs>
Yedi yedi double door.
Oo. Tarafı.
Onu satayım.
Kendi resi, kendi resi.
Cami sağ. Karanlık taraf. Şaka gibi.
Oha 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 tekrar oha oha.
Oğlum tabanca çektim ondan öldüm.
Bu adam bir bot.
Barış gelsene.
Nereye?
Gel gel yanıma gel. Ya dursana.
Dost değil mi?
Lan oğlum.
Ha?
Çıkamıyorum.
<laughs> Ya, ya sen dur. Lan gelmiş oğlum. <laughs> Ya. Ya Barış. Ya Barış. Oğlum nasıl çıkamıyorum ya? Aman oğlum botu. Yine ben öldüm.
Nerede?
Oo.
B'de mi? Alo, nerede?
Tamam oğlum ya. B temiz, B temiz.
Sağ Ya nerede adam? E pushed. Pusucu pit.
Nerede?
Solunda. Ali solunda.
Salsana. Hakkı sal amına koyayım ya.
<laughs> Hakkı sanma bunu.
Abi, abi gel mitraş
Barış hadi.
Abi adamı
Barış hadi, Barış hadi,
Gel gel gel.
sıkıyorum.
Barış hadi.
Çıldıracağım ha.
Ya oğlum orada durma ya.
Şurada var can mı?
Altay.
Aa ben mi seni?
<laughs>
Ya ben misin? <laughs>
Düştün mü? Neredesin?
Alt tünel var.
Ya oğlum senin ama.
Adama kafasını sıktım ölmedi lan. Alt tünelde.
Ya bot ya.
Niye yapamıyoruz bunu ya?
Ee, Şeye çıktı kısaya.
Oğlum adam kısa girdi.
A'ya gidiyor.
Neyse dur bari bombayla alayım.
Ya.
Yavşağa bak ya.
Ya.
Sinir... Sinirim bozuldu pezevenk adam.
Ne yapayım lan?
Adam durmadan pusuyor ya.
Abi bir A plant'te.
A'da mı?
Abi biri orada.
Ee, canı az ama.
A'dakinin canı çok az, birisi de şeyde, kendi base'inde.
Öldü.
Kendi base'inde bu.
Abi diğeri kendi base.
Çözün çözün. Salak B'ye gidiyordur hatta.
Aldım, döndüm, mükemmel bir gol.
Ya bu böyle bitecek galiba. Hakkı'ya bak, Hakkı çıldırdı ama.
Abi gel gel bu sefer olacak.
<laughs> Aynen. Hadi.
Geç altıma.
Hadi çık, çık. Sen oğlum.
Gel lan.
Zıpla, zıpla. Oha on beş saniyede.
Yaptım. Dur şimdi orada gel ben gel gel sen benim üstüme çık gel.
Zıpla.
Sen daha uzun.
Ya push.
Patladı.
Ali geliyor sağ. Kısa çıkmış olabilir. Mid'deydi en son.
Of mükemmel bir sis.
Mid'deydi en son.
Arkan kanka o manada mı? Ha. Bak gördün mü?
Bıçak şey yapma.
Mid gelecek. Arkan gelecek Barış. Ona bıçak atsana. Gidiyor bak.
Bas bas.
Ha. O bıçak bıçak bıçak. Helal. O da önüne gelecek, önüne gelecek.
Yaşa.
Helal.
Gel ya şimdi sen boost, ben boostlayayım sen çık.
Oğlum ya.
Hadi.
Ben niye bekledim? Gidip alsaydım keşke, kill alamadım.
Oğlum niye çıkamıyor bu ya? Ha?
Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Helal be oyuncu oha. Nasıl çıktı be?
Oha nasıl yaptın?
Adam yandı. Ya.
Kendi base.
Ha.
Ya altı defa ölmüş bu adam, nasıl bir bot ya?
Harbi lan.
yedi defa vurmuş, altı defa ölmüş.
Vallahi şimdi var ya.
A'ya rushlayalım.
Bot.
A rush.
Tamam.
Gel seni falan.
B yok, B yok, B yok, B yok. B yok. Sanki amına koyayım durumda dokuz dokuz.
Bak şimdi Barış gel sana kısa bombasını göster. Gel sana kısa bombasını göstereyim.
Geldi.
Traktör arkasına dikkat et. Bak
Şuraya.
Ninja var, Ninja.
Nereye aim alacak?
Ucuna, ucuna.
Neyin ucuna?
Bak şuraya, bak şuraya.
Duvarın ucuna mı? Duvarın ucuna mı?
Osman Ninja'ya bak.
Yok yok ağacın ağacın.
Osman Ninja'ya bak.
Öldü
En ucuna
Osman Ninja.
öldü öldü.
attım.
Öldü o. Ay, öldü.
Yemedi.
Abi. Kısa. Kısa geldi. Abi H'ye basacağım diye adamı vuramadım ya.
Of.
Bugün bu adamı ikinci.
Yani bir maçta da iki tane. Aynen.
Ha.